Merhaba değerli veliler ve sınava girecek diğer öğrenciler. Neden sınava girecek diğer öğrenciler deyip de çocuklar demiyorum. Çünkü bir çocuğun haydi YouTube eğlenceli hocamdan çıkarma işlemini izleyeyim diyeceğini hiç düşünmüyorum. Yok, eğer böyle bir öğrenci varsa zaten onu çok tutmayın, Mars'a gönderelim diyorum. Ve yeniden matematiğe ben bir başlayayım diyen, birinci sınıftan başlayayım diyen Y K S öğrencileri kendinize gelin. K P S S öğrencileri, D G S öğrencileri kendinize gelin. Matematik birinci sınıftan başlıyor ama biz buradan <laughs> başlamayalım. Yoksa vakit kaybederiz deyip birinci sınıfta çıkarma işlemini acaba nasıl yapıyorduk? Biz bunu öğrencilerimize nasıl iyi bir şekilde anlatabiliriz? Videomuza başlıyoruz. Birinci sınıfta çıkarma işleminde ilk olarak bilmemiz gereken bir ifade var. Bir sayı ile kendisini çıkarırsak, yani sayının kendisini kendisinden çıkarırsak her zaman sonuç ne oluyormuş? Sıfır. Kim bu? Sit amca. Sit amca ne diyor? Olamaz. Ben ölmek istemiyorum. <laughs> Birden biri çıkarırsak, yani sayının kendisinden kendisini çıkarırsak sıfır olur. beşten beşi çıkarırsak sıfır olur. on ikiden on iki çıkarırsak sonuç sıfır olur. kırk beşten kırk beşi çıkarırsak sonuç sıfır olur. ikiden ikiyi çıkarırsak sonuç sıfır olur. sekizden sekizi çıkarırsak sonuç sıfır olur. yirmiden yirmiyi çıkarırsak sıfır olur. yüzden yüzü çıkarırsak sonuç sıfır olur. sıfır ne diyor? Sit gibi benim şulunum ne? Helketin manitatı var. Benim ite bebek gibi bir tulatım. <laughs> Evet, seslendirmeyi ben yapıyorum arkadaşlar. Bir sayıdan kendisinden bir önce gelen sayıyı çıkarırsak sonuç her zaman bir olur arkadaşlar. Yani örneğin bir ile iki arasındaki ilişkiye bakıyoruz. ikiden biri çıkarırsak sonuç her zaman bire eşit olur. beşten dördü çıkarırsak sonuç her zaman bire eşit olur. sekiz ile yedi arasındaki fark kaç? bir. Ki zaten çıkarma işleminde ne diyeceğiz? Fark arkadaşlar. yirmi yediden yirmi altıyı çıkarırsak sonuç her zaman bir olur. otuz beşten otuz dördü çıkarırsak sonuç her zaman bir olur. kırk sekizden kırk yedi çıkarırsak bir. Yani sayının kendisinden önceki gelen sayıyı çıkarırsak her zaman sonuç bir olur. yüzden doksan dokuzu da çıkarırsanız sonuç her zaman bir olur. Evet, çıkarma işleminde kullandığımız ifadelere gelecek olursak eksilen çıkan fark. Şimdi bunları nasıl kafamızda tutacağız? Çünkü bunlar bizim için önemli. Sadece yapman gereken şey şu. Şimdi eksilen bizim her zaman en büyük sayımızdır. Çıkan bizim eksilenden çıkarttığımız ikinci büyük sayımızdır. Fark ise en küçük sayımızdır gördüğün gibi. Şimdi bunları peki aklımızda nasıl tutacağız? Şu şekilde. Bakın kaç tane harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane harf var. yedi tane harf bu var. Bu bir, iki, üç, dört, beş. beş tane harf var. Burada kaç? bir, iki, üç, dört. dört tane harf var. Şimdi yedi, beş, dört. Bakın harf sayısı fazla olan her zaman en büyük sayıdır. Harf sayısı ikinci fazla olan ikinci sayıdır. En küçük de farktır diyeceğiz. Yani burada sekiz bizim neyimiz olacak? En büyük sayımız, yani eksilen, en fazla harfe sahip olan.
İkinci sayımız ise burada çıkan olacak. En küçük sayımız ise burada fark olacak. sekizden beş çıkarırsak nasıl üç buluruz? Şu şekilde onu hesaplayalım. Şimdi her zaman çıkarma işlemi yaparken parmaklarımızla yapacağız. sekiz bizim en büyük sayımız. sekizi kapatıyoruz. Bizim şu çıkanı her zaman parmağımızla yapıyoruz. Küçüğünü her zaman parmağımızla yapıyoruz. Parmağımızla beş yaptık. Evet, şimdi sekizi saymadan geriye geliyoruz. sekizden geriye geliyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç. İşte bu kadar, cevap üç olur. İkinci yolu ise şudur. Çıkarma yerine toplama yapabiliriz. Nasıl mı? Şimdi sekizi kapattık. Şu üçü de kapattık. beşin üstüne kaç sayarsak sekiz olur. Şimdi beşten sonra sayıyoruz. sekize ulaşmaya çalışıyoruz. altı, yedi, sekiz. Cevap ne oldu? Yine üç. İkisini de birazdan kullanacağız. Şimdi üçten bir çıkarıyoruz. üçten bir çıkarıyoruz. Ne yapıyorduk? Bu bizim çıkanımızdı. Bu bizim eksilen, bize fark soruluyor. Şimdi parmağımızla bir yapıyoruz. üçten bir geriye geliyoruz. iki oldu. Şimdi buraya cevabımızı yani farkı yazıyoruz. beşten iki çıkarıyoruz. Parmağımızla her zaman küçük sayı yapıyoruz. ikiyi yaptık. ikiyi nasıl çıkarıyoruz? beşi saymadan geriye geliyoruz. dört, üç. Cevabımız üç oldu. Şimdi yediden üç çıkaralım. Aynı yöntemle birazdan diğer yöntemi de göstereceğiz. yediden üç çıkardığımızda ne yapıyorduk? Küçüğü her zaman parmağımızla yapıyoruz. üç yaptık parmağımızla. yediyi saymadan geri geliyoruz. altı, beş, dört. Cevabımız neymiş? dört oluyormuş. Şimdi geldik sekizden beşi çıkarmaya. Bu sefer toplamayı kullanarak, yani geri değil de ileri giderek nasıl yapabiliriz? Yine küçük var. Elimizde beş var. Şimdi beşten sonra sayıyoruz sekize ulaşana kadar. beşten sonra ne gelir? altı, sonra yedi, sonra sekiz. Kaç tane yaptık? üç. O zaman cevabımız ne olacak? üç olacak. Hangisi kolaysa onu da kullanabilirsin. Şimdi dörtten ileri gidiyoruz. on bire kadar dört var. dörtten sonra sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç saydık? beş burada. altı, yedi. Toplamda yedi saymış olduk. Yani cevabımız yedi olacak. on beşten dokuz çıkarırken küçük sayıyı her zaman üstüne katarak devam edeceğiz. Toplama yapmak istiyorsak dokuzdan sonra kaç sayarsak on beş olur. dokuzdan sonra başlıyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kaç saymış olduk? beş burada, bir de burada altı. Toplamda altı saymış olduk. Şimdi geldik daha büyük sayılara geçelim. Büyük sayılarda yapacağımız şey şu. Her zaman birler basamağı dediğimiz son rakamından başlayarak, yani sondan başlıyoruz. Şuradan başlayacağız. Sonra bu tarafa doğru gideceğiz. altıdan üç çıkarıyoruz. Ne yapıyorduk? altıdan üç çıkarırken önce ilk yöntemi, yani normal çıkarmayı deneyelim. Parmağımızla küçük sayıyı yapıyoruz. üç. Sonra altıdan geriye geliyoruz. altıyı saymadan. altıdan bir önce ne var? beş, Sonra dört, sonra üç. Demek ki neymiş? Burası üçmüş. Şimdi üçten biri çıkarıyoruz. üçten parmağımızla bir yapıyoruz. üçten bir geri geldik. iki. O zaman burasının cevabı yirmi üç oldu. Şimdi kırk beşe gidiyoruz. kırk beşten yirmi biri nasıl çıkaracağız? beşten bir çıkarırsak ne olur? beşten bir geriye geldik. dört oldu. Parmağımızla bir yaptık. beşten bir geri geldik. dört oldu. Şimdi diğerine bakıyoruz. kırk, e, dörtten iki çıkarıyoruz. dört parmağımızla iki yapıyoruz. Bakın parmağımızla her zaman küçüğünü yapıyoruz. Küçüğü şimdi dörtü saymadan geriye geliyoruz. üç, iki. O zaman cevabımız yirmi dört oldu. Şimdi diğerine geçiyoruz. seksen yedide elli dörtü çıkarıyoruz. Şimdi yediden dört çıkarıyoruz önce. yediden dört çıkarırken bu sefer toplama yöntemini kullanalım. Yani dörtün üstüne kaç eklersek yedi olur? dörtü saymıyoruz. Şimdi ileri gidiyoruz. beş, altı, yedi. Bakın ne yaptık? dörtten sonra ilk gelen ne? beş. Sonra altı, sonra yedi. Kaç saydık? üç. O zaman üç tane yazıyoruz. Şimdi aynı şekilde beşten sonra sayıyoruz sekize ulaşana kadar. beşi saymıyoruz. Bakın beşten sonra. beşten sonra yani beş dahil değil. altı, yedi, sekiz. Kaç saymış olduk? üç. O zaman buraya üç yazdık. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Toplama isterseniz çıkarma şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi biz ne demiştik? Sayının kendisini çıkarırsak ne olur her zaman sonuç? sıfır olur. beşten iki çıkarırsak ne olacak? Şimdi parmağımızla iki yapıyoruz. beşten geriye geliyoruz. beşi saymıyoruz. dört, dört, üç. İkisini beraber götürmek istedim. beşten iki çıkardık. üç oldu. Şimdi üçten bir çıkarırsak üçten bir geri geliyoruz. iki oldu. Yani cevabımız iki yüz otuz. Şimdi yedi yüz elli dörtten yedi yüz kırk beşten iki yüz otuz dörtü çıkarıyoruz. Şimdi beşten dört çıkarıyoruz. Bakın beşten dört çıkarırken ne yapıyorduk? Sayının kendisinden bir öncekini çıkarırsak sonuç her zaman neye eşitti? bire eşitti. Aynı şekilde sayının kendisinden bir öncekini çıkarırsak ne oluyordu sonuç? Her zaman bire eşit oluyordu. yediden iki çıkaralım. Parmağımızla iki yapıyoruz. yediyi saymadan altıdan başlayıp geriye geliyoruz. altı, beş. Yani cevabımız beş yüz on bir. Şimdi dört yüz doksan yediden dört yüz kırk üçü çıkarıyoruz. Parmağımızla küçük sayı yapıyoruz. Yani üçü yapıyoruz. Sonra yediyi saymadan geriye geliyoruz. yediden önceden geliyor altı. Sonra beş, sonra dört. O zaman burası ne oldu? dört olmuş oldu. dokuzdan dört çıkarıyoruz. dokuzdan dört çıkarırken bakın dört parmaklarımızla yapıyoruz. Küçük sayıyı her zaman parmağımızla yapıyoruz. Sonra dokuzu saymadan geri geliyoruz. sekiz, yedi, altı, beş. O zaman burası beş oldu. Sayının kendisinden kendisini çıkarırsak sıfır oluyordu. Sonuç elli dört. Şimdi geldik komşu komşu hu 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 demeye. Komşudan yardım isteyeceğiz. Komşudan nasıl yardım isteyeceğiz? Şu şekilde. Eğer ki bizim çıkaracağımız sayı diğer sayıdan küçük ise biz komşudan yardım almalıyız. Çünkü birden beş çıkar mı? Çıkmaz. Ha, az önce yaptığımız tüm örneklerde neydi? Tümü Üstteki alttakinden büyüktü. Bakın yedi dörtten büyüktü. sekiz beşten büyüktü. Burada yedi üçten büyüktü. dokuz dörtten büyüktü. O yüzden biz eğer ki birden beş çıkaramazsak gidip komşuya diyoruz ki lütfen yardım et. Nasıl yardım edecek? Şu şekilde. Bakalım nasıl yardım ediyormuş. Şimdi birden beş çıkmaz. Gidip buradan bir tane onluk alıyoruz komşuya. Diyoruz ki bize bir tane onluk verebilir misin? O da veriyor. üç tane onluğu var bunun. Bunun bir tanesini bize verdi. Artık bize artı on puan oldu. on puan aldık. Bu bir tanesini bize verdiği için üçten bir çık. iki değil mi? Bunun artık iki tanesi kaldı. Biz on puanı aldık. bir puanımız da buradaydı. Artık burası kaç puan oldu? on bir. on bir. on bir puanımız oldu. Şimdi on birden beş çıkaracağız. Burası artık on bir oldu. on birden beş çıkarabiliriz. on birden beş çıkarırken ne yapıyorduk? Küçüğü parmaklarımızla yapıyorduk. Sonra on biri saymadan geri geliyorduk. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Yani burası altı oldu. ikiden bir çıkarırsak kaç olur? bir olur. Sayıdan bir öncekini çıkarırsak her zaman sonuç birdir. Şimdi bak dörtten altı çıkmaz. Zorlama, çıkmaz. dörtten altı katiyen çıkmaz. O yüzden komşumuza tekrardan bir on puan almak için gidiyoruz. Gittik bir on puan aldık. Artı on puanımız oldu. Şimdi beşten artık gelmedi. beş artık ne oldu? Bir puanını bize verdiği için artık dört kaldı. Şimdi devam ediyoruz. Bizim on puanımız geldi. dört puanımız da vardı. Artık ne oldu? on dört. on dörtten altı çıkaracağız. Parmaklarımızla altı yapalım. Şu altıyı yapamıyorum. altıyı şu şekilde yapalım. Şimdi altıyı nasıl çıkaracağız? on dörtten geri sayıyoruz ama on dörtü saymayacağız. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Yani burası sekiz oldu. Şimdi dörtten iki çıkaracağız. Parmağımızla iki yapıyoruz. Yani küçük sayı yapıyoruz. Sonra dörtü saymadan geri geliyoruz. üç, iki. O zaman cevabımız yirmi sekiz. Şimdi altmış yediden yirmi dokuzu çıkarıyoruz. Ne yapacağız? yediden dokuz çıkmaz. O zaman komşuya gidip bir on puan aldık. Artı on puan oldu. Bizim altı idi. Birini komşumuza verdiğimiz için beş puanı kaldı. Şimdi on puanımız geldi. yedi puanımız da vardı. on yedi puanımız oldu. on yediden dokuzu çıkaracağız. Bu sefer toplama işlemiyle yapalım. Nasıl yapıyorduk? dokuzdan sonra kaç sayarsak on yediye ulaşırız. Şimdi sayalım. dokuzdan sonra bakın dokuz sayılmıyor. dokuzdan sonra on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bakın kaç saydık? beş burada, altı, yedi, sekiz tane saydık. O zaman burası sekiz oldu. beşten iki çıkarıyoruz. beşten iki çıkarırsak ne yapıyoruz? Parmaklarımıza küçük sayıyı iki yapalım. Sonra ne yapıyorduk? dört, üç. Bakın iki yöntemi aynı anda kullanabildik. Şimdi seksenden on beş çıkarırken burada dikkat etmemiz gereken şey şu: sıfır. Şimdi sıfır iken ne oluyor? sıfırdan beş çıkmaz. O zaman biz buradan bir tane on puan alalım. on puanımızı aldık. Artı on oldu. Bu da bize bir puan verdiği için yedi puanı kaldı. Şimdi burası on puan aldık. Bizim hiç puanımız yoktu. Artık burası on oldu. ondan beş çıkaracağız. ondan beş çıkarırken ne yapacağız? Parmaklarımızla küçük sayıyı yaptık. Şimdi ondan geri geliyoruz. onu saymadan dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. O zaman ne oldu? Burası artık beş puan oldu. Şimdi yediden bir çıkarırsak ne olur? bir çıkar altı. O zaman cevabımız altmış beş. doksan birden yirmi üçü nasıl çıkaracağız? birden üç çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmaz. Gerçekten çıkmaz. birden üç çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Gidip komşumuzdan bir onluk alalım. Bu bize bir onluk verdi. Bizim artı on puanımız oldu. Şimdi bu dokuz iken artık sekiz kaldı. on. Bir puanımız da buradaydı. Artık ne kadar oldu? on bir puan oldu. on bir. on bir puanımız oldu. on birden üç çıkaracağız. Şimdi parmaklarımızla küçük sayı olan üçü yapıyoruz. üçü yaptıktan sonra on birden geri geliyoruz. on, dokuz, sekiz. O zaman burası artık ne oldu? sekiz oldu. Şimdi sekizden iki çıkaracağız. Parmaklarımızla iki yaptık. sekizden geriye geliyoruz. sekizi saymıyorduk. yedi, altı. O zaman burası altmış sekiz oldu. seksen yediden altmış sekizi çıkaralım. Şimdi yediden sekiz çıkar mı? Çıkmaz. yedi sekizden çünkü küçük. O zaman ne yapacağız? Buradan gidip hemen komşumuzdan bir tane onluk alalım. Artık bizim artı on puanımız daha oldu. Ne oldu komşumuzun da yedi puanı kaldı. Çünkü birini bize verdi. Şimdi on puan aldık. yedi puanımız da vardı. onun içine yedi ekle on yedi olur. Sonu yedi gelir. on yedi oldu. on yediden sekiz çıkaracağız. Nasıl çıkaracağız? Parmaklarımızla sekiz yapalım. Yaptık. Şimdi on yediden geri geleceğiz. on yediden on yediyi saymadan geri geliyoruz. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Demek ki neymiş? Burası dokuz olacakmış. Şimdi burada yedi kalmıştı. yediden kendinden önceki sayıyı çıkarırsak sonuç her zaman bire eşitti.
Ve geldik sayılarımızı iyice büyütmeye. Şimdi beşten sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyorduk? Komşuya gidiyorduk. Komşudan bir tane onluk aldık. Komşumuz bir tane onluk verdi bizim. Artı on puanımız oldu. altı iken komşumuzun artık beş tanesi kaldı. Şimdi on puan aldık. beş puanımız da vardı. on beş puanımız oldu. on beşten şimdi sekizi çıkaracağız. Nasıl çıkarıyorduk? Parmaklarımızla sekiz yaptık. Şimdi on beşten geriye geliyoruz. on beşi saymıyoruz. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. İkisini bir beraber kaldırdım. <laughs> yedi. Evet, burası yedi oldu. Şimdi burada kaç kalmıştı? beş. beşten iki çıkar mı? Evet. Parmaklarımızla iki yapıyoruz. beşi saymadan geriye geliyoruz. dört, üç. O zaman burası da üç oldu. üçten bir çıkarırsak iki olur. Cevap iki yüz otuz yedi. Şimdi beşten altı çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşumuza gidiyoruz. Komşumuzdan bir tane onluk alıyoruz. Komşumuz bir tane onluk verdi. Onun üç tanesi kaldı. Biz de artı on puan olduk. Şimdi geldik artı on puanımızı nasıl kullanacağız? on puan geldi. beş puanımız da vardı. Artık ne oldu? on beş puanımız oldu. Yani burası artık on beş oldu. Şimdi devam ediyoruz. on beşten altıyı çıkarıyoruz. Parmağımızla altı yapıyoruz. Her zaman küçük sayı yapıyorduk. Şimdi on beşten geriye sayıyoruz. on beşi saymıyoruz. on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. dokuz. Burası dokuz oldu. Şimdi üçten beş çıkar mı? Çıkmaz. O zaman tekrardan komşu, buradan komşuya gidiyoruz. E, üçten beş çıkmayacağı için biz bu üçün bir tanesini aldık. Burada artık ne kaldı? iki kaldı. Bizim üçümüz vardı. Bir de buradan on aldık. Ne oldu? Artık burası on üç oldu. Şimdi on üçten beş çıkaracağız. Parmaklarımızla beş yaptık. Şimdi on üçten beş çıkaracağız ama dikkat et, on üçü saymıyoruz. on iki, on bir, on dokuz, sekiz. O zaman burası sekiz olacak. ikiden iki yani kendisini çıkarırsak sonuç sıfır olur. Yani seksen dokuz. Şimdi son örneğimize bakalım. yediden sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya gidelim. Komşudan bir tane onluk aldık. Onun artık bir tane onluk kaldı. Bize buraya on puan eklendi. on puan. Şimdi on puan var. yedi de burada. Toplamda on yedi puanımız oldu. yedi hep, hep, yedi hep sona gelecek. on yediden şimdi sekiz çıkaracağız. on yediden sekiz çıkarırken ne yapacağız? Parmaklarımızla sekiz yapıyoruz. Şimdi on yediden geriye geliyoruz ama on yediyi saymıyoruz. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Demek ki burası dokuz olacak. Şimdi devam edelim. Burası birdi. birden üç çıkar mı? Çıkmaz. Neden? Çünkü küçük. O yüzden gidip komşumuzdan bir onluk alalım. Buradan sekizdi. Artık bu bize bir tane vereceği için yedi oldu. Bizim artı on puanımız oldu. on bir daha on bir olur. on birden üç çıkaracağız. Şimdi on birden üç nasıl çıkarırız? on birden üç çıkarırken parmaklarımızla küçük sayı olan üçü yapıyoruz. Sonra on birden geriye geliyoruz. on biri saymıyoruz. on, dokuz, sekiz. O zaman burası sekiz olur. Sayıdan bir önceki sayıyı çıkarırsak ne olur? Her zaman bir. Yani cevap yüz seksen dokuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.